Türk Silahlı Kuvvetleri'nin tüfek ihtiyacına yönelik ortaya konulan yerli ürünlerin sayısı artıyor. Askerin de kullanımına sunularak gelen geri bildirimlerle daha etkin kullanım için çalışmaların devam ettiği silahlarla bu alandaki dışa bağımlılık da her geçen yıl hızla geriliyor. Savunmadaki Türkler programı bu hafta milli imkanlarla geliştirilen yerli tüfekleri gündemine aldı. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin piyade tüfeği ihtiyacını karşılamak amacıyla yerli imkanlarla Makina ve Kimya Endüstrisi Kurumu tarafından üretilen MPT-76'da seri üretim 2016 yılında başladı. Tüfekte tam otomatik silahların atası olarak görülen AR-15 tipi bir mekanizma kullanıldı. Dakikada yaklaşık 650 mermi atabilen Milli Piyade Tüfeği MPT-76, mühimmat olaraksa 7.62'ye 51 mm çapında mermi kullanıyor. 92 santim uzunluğa sahip MPT-76 başlangıçta 4,2 kilogram ağırlığa sahip olarak geliştirildi. Ancak sahadan alınan geri bildirimler ve askerin daha etkin kullanımı için tüfeğin ağırlığı hafifletilerek 3 kilo 750 grama indirildi. 600 metre etkili ve 1200 metre azami menzile sahip olan tüfeğin MPT-56 olarak adlandırılan Cumhurbaşkanlığı Koruma Ekibi gibi şehir içerisinde görev yapan kuvvetler tarafından kullanılan bir versiyonu da bulunuyor. Soğuk, sıcak, kum, yağmur, çamur gibi ağırlaştırılmış ortamlarda 42 testi hatasız geçen MPT-76, -65 dereceye kadar basınçlı su tehdidi altında ve balçıkta bile sorunsuz çalışıyor. Askere arazide üstünlük sağlayan bir diğer yerli tüfekse Türkiye'nin ilk uzun menzilli keskin nişancı tüfeği olarak da bilinen Bora 12 veya diğer adıyla MİKEK JNG 90. Üretimi makina ve kimya endüstrisi tesislerinde gerçekleştirilen tüfek 4.8 kilogram ağırlığa, 1080 mm'de uzunluğa sahip. Tüfekte MPT-76 veya G3 ile benzer şekilde 7.62-51 mm NATO mühimmatı kullanılıyor. Bora 12'nin yanı sıra KNT-76, KNT-308 ve MAM-15'te yerli keskin nişancı tüfekleri olarak askerin kullanımına sunulmuş durumda. KNT-76 4.7 kilogram ağırlığa ve 800 metre etkili menzile sahipken MAM-15'te ise bu mesafe 1700 metreye kadar çıkıyor. Öte yandan platformlar için üretilen 7.62 mm'lik makineli tüfek PMT'nin geliştirme çalışmaları ise sürüyor. Kalifikasyonu tamamlandıktan sonra teslimatına başlanması planlanan silah sistemiyle bu alandaki dışa bağımlılığın da tamamen biteceği öngörülüyor. Tasarım çalışmaları 3 yıl süren PMT-76 kalibreli makineli tüfek araç üzerinden dakikada 900 atım yapabiliyor. 12 kilogram ağırlığında ve 800 metre etkili menzile sahip PMT-76'nın tek namluyla yaptığı atış sayısı ise 20 bini buluyor. Yerli makineli tüfek SAR 762 MT'de testleri başarıyla geçti ve seri üretime hazır hale geldi. Hızlı değiştirilebilir namluyla kesintisiz atış yapabilecek tüfek, asker ve polisin yeni gözdesi de olacak. SAR 762 MT'nin 4 ayrı modeli bulunuyor. Tüfekte ısınan namlu yedek namluyla hızlı ve emniyetli bir şekilde değiştirilebilirken, böylelikle ateş gücünden ödün vermeden muharebeye de devam edilebiliyor. Sarsılmaz tarafından üretimi yapılan piyade tüfeği SAR 308 ise dünyaca ünlü Rus piyade tüfeği AK-47'nin Türk rakibi olarak öne çıkıyor. 7.62-39 mm mühimmatla kullanılan silah, 300 metre etkili menzil ve dakikada 600-650 atıma sahip. Silah, içerisine çamur, toz ve benzeri unsurlar girse bile fonksiyonunu yerine getirip sağlıklı atış yapabiliyor. Tüfekte emniyet, tekli atış ve seri atış olarak 3 mod bulunuyor. Son olarak yine makine ve kimya endüstrisi tarafından üretilen Milli Piyade Tüfeği MPT-55 ise yüksek atış kabiliyeti ve benzerlerine göre hafif ve etkili bir silah olma özelliğiyle ön plana çıkıyor. MPT-55 özellikle meskun mahal çatışmalarında komando birliklerinde kullanılabilecek etkili bir yeni nesil piyade tüfeği olarak şekillendirildi. MPT-55, TSK'nın ihtiyacına binaen özgün, muharebe ortamında gece ve gündüz her türlü arazi ve hava şartlarında kullanılabilecek şekilde geliştirildi. Ağırlığı 3000-3300 gram olan tüfekle dakikada 850 atım gerçekleştirilebiliyor. Yarı otomatik ve tam otomatik olmak üzere iki atış modu bulunan MPT-55'in etkili menzili 400 metre iken maksimum menzili 3600 metreye ulaşıyor. MPT-55 yüksek atış kabiliyeti, benzerlerine göre hafif ve etkili bir silah olmasıyla dikkati çekiyor. Kısa süre içerisinde milli imkanlarla geliştirilip ortaya konulan yerli tüfekler, güvenlik güçlerinin destekçisi olurken Türkiye'yi de dışa bağımlılıktan kurtarıyor.